Bundan sonrasında da gelin bakalım ürünleri nasıl kullanacağız. Hep söylenir ya, cildinizi tonikle temizleyin. Cildimizi niye tonikle temizliyoruz? Bunun sebebi ne? Cildimizdeki kiri, makyaj kalıntılarını vesaire komple temizledikten sonra kullanacağımız ürünler işlevlerini yerine getirebilirler. Siz kirli bir cilde ya da makyaj kalıntısı kalmış bir cilde bu etkiyi veremezsiniz. O yüzden cildimizi çok çok iyi bir şekilde tonikle temizliyoruz. Sonrasında mutlaka bir serum kullanıyoruz. Benim de bir markam var biliyorsunuz, Lune Beauty. Bu tercihi nasıl yapacaksınız? Yine cilt yapınıza yönelik olmalı. Yine muhakkak haiz olduğu belgelere bakılmalı. Ben bunu hep söylemeye devam edeceğim. Çünkü bu arada deneme yanılma yoluyla hem çok fazla para harcıyoruz hem de oldukça fazla zaman kaybı yaşıyoruz. Serumumuzu sürerken arkadaşlar hep derler ya hafif hafif. Hayır, masaj yapın. Masaj yaparak bırakın yüzünüz hafif pembeleşsin, kızarsın. Bu kan dolaşımının hızlandığı anlamına gelir. Siz eğer bir ürünü cildinize yedirmezseniz hiçbir işe yaramaz. Yani bu çok kadın tarafından maalesef bilinmiyor. Hemen 5 dakikada sürüp sürüp çıkıyoruz. Hayır, öyle değil. Bir ürünü cildinize çok iyi bir şekilde yedirmeniz gerekiyor. Sonrasında üzerine nemlendirici kreminizi yine aynı şekilde masaj yaparak hafif pembeleşsin cildiniz ki kan dolaşımı hızlansın. Bu arada da iyice deriye nüfuz etsin.